Efendim, Gri Gandalf geliyor. Felaket tellalıdır.
Bakıyorum da konağınızdaki konukseverlik oldukça azalmış gibi.
Onu istemeyiz.
Ha? Neden seni hoş karşılayayım? Gandalf felaket tellalı.
Çok adil konuştunuz efendim. Evet. Evet. Bu hokkabaz ortaya iş işten geçince çıkıyor. Latsbel takıyorum adını. Yani kara haber.
Sen sus. Çatallı dilini dişlerinin ardında tut. Bir uşakla ağız dalaşına girmek için geçmedim ateşle ölümden.
Asa. Size büyücünün asasını almanızı söylemiştim.
Theoden, Tengel'in oğlu. Çok uzun zamandır gölgelerde oturdun.
Eğer yerinde olsaydım kıpırdamazdım.
Kulak verin. Seni bu tılsımdan azat ediyorum.
Senin burada hiç gücün yok. Gri Gandalf.
Seni yaradan zehiri çeker gibi çekip çıkartacağım Saruman.
Dur. Ben gidersem Theoden ölür.
Beni öldürmedin. O da ölmeyecek.
Rohan benim.
Defol.
Bu yüzü biliyorum. Eowyn. Eowyn. Gandalf.
Hür havayı çek ciğerine dostum.
Son günlerde düşlerim pek karaydı.
Parmakların bir kılıcı kavrasaydı, eski gücünü daha iyi hatırlardı.